That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops, drop top, drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler. Bugün yeni bir M M O R P G oyunu inceleyeceğiz. Mobil bir M M O R P G oyunu. Gördüğünüz gibi ben bu oyunu BlueStacks'ten oynayacağım. Çünkü telefonum şarjdayken ve video kaydındayken çok fazla ısınıyor. O yüzden size böyle tam akışkan bir oyun deneyimi sunamıyorum. En azından videoda böyle gözüktüğünü düşünmüyorum. Güzel gözüktüğünü düşünmüyorum. O yüzden BlueStacks'ten anlatacağım. BlueStacks uyumu gayet var oyunun. Siz de isterseniz BlueStacks'i indirip e, oyunu oynayabilirsiniz. Oyunun ismi soulworker Anime Legends arkadaşlar. Oyun bir M M O R P G oyunu dediğim gibi. Hemen daha fazla lafı uzatmadan karakter incelemesine geçeceğim. Ama siz de bu arada ne yapıyorsunuz? Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve görüşlerinizi mutlaka ve mutlaka benimle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Üzerine bir de böyle güzelce bir abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ee, şu an gördüğünüz gibi, e, altı tane karakter var. altı tane karakter. Birisi neymiş? Haru Estia, Erwin Arclight, Lily Blum Merchant, Stella Annabelle, Iris Yuma, Jean Said, Pa-, Said Patso. İşte okuyamıyorum, neyse artık siz görüyorsunuz. Ee, bunların şöyle gördüğünüz gibi aşağıda silahları da var. Hangisini açsak ki diye düşünmeyeceğim. Çünkü ben Stella ile zaten oyuna başladım. Size de Stella ile oyunu şöyle bir, e, göstereceğim. E, oyunun boyutunu falan zaten yazmış olurum çoktan. E, sağda solda bir yerden mutlaka çıkar. Haydi bakayım. Dur, saatimi çıkartacağım ya. Klavyeye takılıyor. Evet. Oyun ilk açıldı. Açıldığında bir tık BlueStacks'te böyle kapanıyor. Yani oyunu güzel tasarlamışlar gençler. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Selam verebiliyorsunuz. Gülebiliyorsunuz böyle. Dans edebiliyorsunuz. Oturabiliyorsunuz falan filan. Şöyle hızlıca zıplayabiliyorsunuz. Bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Şurada mesela ben şuna bastığım an, e, buradaki kişilere saldırabiliyorum arkadaşlar. Ama canları gitmiyor. Hani onun da vardır, e, bir esprisi, şu an için bilmiyorum gerçekten. Hemen şöyle bir gidelim, bir savaşma mekaniğine bir bakalım, yani nasıl savaşıyor. Bir bakalım oyunu güzel yapmışlar mı? Biliyorsunuz ki soulworker zaten bilgisayarda çok bilindik bir anime M M O R P G. Bilgisayar oyuncuları tarafından çok seviliyor. Bence bu oyun, e, mobil M M O R P G oyuncuları tarafından da oldukça sevilecek bir oyun. Çünkü oyun güzel.
십오 년 전 세계는 어땠나요? 저는 말로만
Şöyle combo yapa yapa.
했어요.
Oyunun combo sistemini sevdim ya. Ve görsel efektleri, yetenek animasyonları çok iyi olmuş. Patır kütür öldürdükten sonra hemen yeni yere geçiyoruz. Oyun bu arada zaten fark etmişsinizdir. Türkçe dil desteği yok arkadaşlar. Şöyle kaçalım şuradan. Combo yemeyelim. Kaça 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 kaça. Sen kimsin oğlum, benden kaçıyorsun? Kesemedik onu ya. O şeydi herhalde, ekstra bir canavar gibi bir şeydi. Ondan kesemedik.
전방 고에너지 반응.
Oo, geldi boss'umuz. Bu arada soulworker evrenini canavarlar istila ediyor arkadaşlar. Biz de bu canavarlara karşı savaşıyoruz. Özel güçlerimiz var zaten, fark etmişsinizdir. Bu ne yapıyor lan bu? Abi ne yapıyor bu? Neden? Bir an ölümcül bir saldırı yapacak sandım. Yalnız gitarist de çok iyi yalnız ha. Sen nasıl bir canavarsın ya? Saldırın o mu? Mahvettim seni. Öldün. Güzel. Hack and Slash türünde. Anlatmama gerek yok. Gördünüz zaten. Hack and Slash'ın dibi yani. Nasıl gitarım ama? Güzel. Ayrılalım buradan. Güzel bitirdik. Diğer karakterler nasıl merak ediyorum. Ben onların hepsini video dışında oynayacağım zaten. Ee, siz de zaten oyunu beğenirseniz indirirsiniz. Siz de deneyimlersiniz. Evet, görevimizin birini tamamladık. Tıklayıp N P C'ye bizi otomatik götürmesini isteyebiliriz. Buraları geçelim çünkü İngilizce. Çok anlayamıyoruz. Okumak isterseniz hikayesi gerçekten güzel. İsminin hakkını veriyor. Anime izlermiş gibi oyun yani. Hemen bir temizlik görevine daha gidelim. Control Zone kırk üç. Yani ben oyunu şahsen beğendim. Gerçekten güzel oyun olmuş. Honkai Impact, Honkai Impact nasıl okunuyor bilmiyorum.
작전 실시합니다.
O tarz bir oyun daha var. Ona da benzemiş ama bunun ayrı bir böyle e, yetenek animasyonlarını beğendim diyebilirim. Bir de bu daha çok M M O R P G'ye benzemiş. Şöyle komboları çok iyi değil mi ya? Oo, vurmayın lan. Bakın. Basılı tuttuğunuz zaman o skill'e böyle toplar bırakıyor etrafa ve gitarist böyle cayır cayır çalıyor. O yönden güzel oluyor. Bak şimdi.
Siz de şöyle toplarım köşeye. Sonra böyle böyle içinizden geçerim. Benim ejderhalarımı kesemezsiniz koçum. Oto mod da varmış ha. Hiç otoyu denemedik. Otoyu deneyelim mi be? Oto da var ama hiç zevki çıkmıyor ya. Kendin oynayacaksın abi. Mobil cihazlarda otomod iş yapabiliyor bazen ama bilgisayardan oynarken kendimi oynamak daha zevkli ve komboları öğrenmek açısından bu tarz oyunları kendiniz oynayın bence. Ulan neden altın gözüktü? Yolla topları. Abi hasara bak, nasıl hasar vurdum. Şöyle al. Bakın şu da kalkan arkadaşlar. Böyle kalkan yapıyorum. Öldünüz koçum, öldünüz. Bana karşı şansınız yok. Toplar yolda. Mahvettim. Mahvettim. Evet, karanlık avı da tamamladık. Güzel. Çıkalım ve görevlere devam edelim. Ya, oyun hakkındaki görüşlerinizi mutlaka benimle paylaşın gençler. Hani siz ne düşünüyorsunuz oyun hakkında? Oynadıysanız oynamayanlara fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Ne oldu? Level atladık. Guild açılmış. Bir görev verelim. Sonrasına bakarız. BlueStacks'te zaman zaman F P S droplar giriyor arkadaşlar. Telefonda ben video kayıt almıyorken de hiçbir sıkıntısız full ayarlarda oynuyordum. Onu da söyleyeyim. Ama e, yüksek kaliteli video kaydı alırken maalesef problem yaşayabiliyorum. Yeteneklerimiz gelmiş. Şu yeteneklerimiz vardı zaten. Şunları yükseltelim. Bir tane daha pasif yeteneğimiz gelmiş. Bunu da yükseltelim. O bir tane daha yeteneğimiz açıldı. Bunu da yükseltelim. Tamamdır. Başka şuradan almamız gereken çantamızda ne var? Giyebileceğimiz bir şey varsa hemen girelim. Yüksek ihtimal bu oyunda kostüm mantığı vardır gençler. Kostüm mantığı olacağı için üzerimize giydiğimiz eşyalar gözükmeyebilir. <clears throat> The Mission. Görevin adı görev. Üstümüzü başımızı bir düzeltelim ya. Yine mi aynı haritada başlıyoruz ya? Şu kontrol zonu geçsek artık. Sıkıldım burayı görmekten. Şöyle geriye git bak. Yolla yolla. Gel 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 gel. Sıkıntı yok. Toplan.
Oğlum siz kimsiniz benim ejder toplarıma karşı koyacaksınız ya? Abi gerçekten yetenek animasyonlarını çok beğendim ya.
대상의 소울자크 확인!
Güzel yapmışlar.
대상을 돌입해주세요.
영감님, 이런 게 정전놀이라는 거야?
Şöyle yapacağız. Dağılın dağılın. Benim toplarım da dağılıyor. Ejderin geri dönmesi çok güzel bir şey ya. Allah. Ulan ne oluyordur, toparlayamadım. Ha, yetenek iptal oluyor. Ben tam onlar bana vururken bastığım zaman. Bu char'la P V P güzel olmaz yalnız. Gel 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 gel. Hop. Bu sefer şu altın vereni keseceğim. Bu sefer onu affetmeyeceğim. Diğer yeteneklerim de çok güzel gençler de oyunun en başında trailer'da gösteriyor. Orada güzel sahneler olduğu için orayı size göstermek istemedim. Hani spoiler vermemek adına. Eğer oyun oynamak isterseniz o sahneleri de izlersiniz, zaten oyunun hikayesini de bir tık olsun anlamış olursunuz. Hangi boss geliyor karşımıza?
강한 에너지가 감지됩니다. 주의해주세요.
Bu mu geliyor? Bunu daha da kesmemiş miydik ya? Oğlum altımı gösterip durmayın lan. Sen kimsin de bana vuruyorsun? Sen kimsin? Bana onu söyle bir. Oğlum ne vurdun lan? Ağzından bir şey... Ejderha mısın sen? Alt tarafı kurtsun. Ulan nasıl oraya denk geldim ben ya? Toplar geliyor. İyi, bu sefer elektriğe denk gel- Son anda yine denk geldim. Ama öldü zaten. Güzel. Bizim ejderhalarımızdan kimse kaçamaz. Bizim ejderhalarımızdan kimse kaçamaz. Bak, bak nasıl kafa sallıyor, görüyorsun değil mi? Erkek. Bir görevi daha tamamladık. Hemen kaçalım. Ver abicim. Yeni bir item verdi. Onu da üzerimize geçiririz. Sıkıntı yok. Level aldık yeniden. Güzel. Geç buraları. Ne oldu? Ne? P V P modunu gösterecek. Güzel. Videoda P V P de gösterebileceğiz. Bir tane öğretici maç yapacağız. Buradan karakteri seçiyoruz. Zorluğunu seçiyoruz.
어, 잠깐, 설마...
Başla abi. Başla, yeter. Sürekli bir şeyler çıkıyor. Başla artık işte ya. Salak değiliz ya. Frontline. Broken Bridge.
안녕, 반가워.
Allah, yanlış yere bıraktım be. Oğlum karşı koysana bana, seni kesmeyeyim. Aa, kaçma yok ama şey var. Aa, o da mı yok? Ne oluyor? Bunun canı az mı gidiyor, bana mı öyle geliyor? Canı çok az gidiyor ya. Bu bana saldırmayacaksa bunun neresi öğretici P V P? Ve bunu biz akşama kadar böyle kesemeyiz. Lan. Emin olun telefondan kontrolleri daha iyi arkadaşlar. Şimdi ben bazen böyle skill'leri kaçırıyorum diye şey yapmayın. Kontrolleri çok daha iyi. Abi sabaha kadar bunu mu keseceğiz böyle ya? Oldu anasını satayım. Video boyunca ben bunu keseceğim diye uğraşayım. yüzde yetmiş beşe yeni indi ya. Çıkalım abi, tamam. Gençler P V P böyle bir şey ama bu dangalak gibi değil yani. Acaba direkt şey mi yapsak ya? Normal P V P'ye tıklasak. Normal bir P V P yapalım. Bulacak mı bakalım? Ha, buldu lan, hemen buldu. Neyse, e, karşınızda ilk kez de tokatlanmış olurum. Çünkü gerçekten emülatörden P V P yapmanın zor olduğunu düşünüyorum. Mesaj gelmiyor. Mesaj geliyor. Abi. Bu sefer yakaladım koçum. Yakaladı, o da beni yakaladı. Benim hasarım biraz daha fazla ondan galiba. otuz beş level ama saldırılarımız eşitlenmiş. Abi ya, onu vursam iyiydi. Onu o çok beklemeyeceksin demek ki. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Kaç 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 kaç. O da bana vurdu, ben de ona vurdum.
Abi hadi. Adam alacak beni ya. Şöyle bir combo tut. Ulan bunu nasıl yeneceğiz böyle, adam sürekli uzaktan uzaktan dürtüyor bizi. Al lan. Abi dediğim gibi mobilden olsam var ya ben bunu affetmem. Adam çok iyi oynamıyor. Mobilden olsa ben bunu affetmem gerçekten. Hadi lan hadi. Ben bu oyunu sevdim yalnız abi. Ben bu oyunu bir süre oynarım. Sen de beni yakalayamayacaksın. Sen de beni yakalayamayacaksın. yüzde on yedi canım kalmış olabilir. Ama bu hiçbir şey değil. Allah Allah, yakalandım. Ne oldu lan? Ha, canım azalınca benim özel gücüm etkinleşiyor. Ama tabi vurabilirsem adama. Nasıl vuruyorum ama? Abi o combo kaçmaması lazımdı ya. Hadi hadi hadi. Onun da özel gücü etkinleşti. Aha, yendim. Yendim. Winner tabi lan, ne sandınız? O gitarı boşuna mı çalıyoruz öyle? Güzel. Gençler. Bu da böyle bir oyun. Oyunda P V P'yi gösterdim. P V E'yi gösterdim. Yetenek animasyonlarını gösterdim. Vallahi doğruyu söylemek gerekirse onda on oyun olmuş yani. Girin oynayın. Ben gerçekten sevdim. Özellikle anime izlemeyi seviyorsanız da bu oyunu kaçırmayın. Benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorum atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başka oyun incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.